Adı Gizemli Dağ. iki bin yirmi dört yılının yetmiş üçüncü tayı. Doğum tarihi on beş Mart iki bin yirmi dört. Babası Sonalp, annesi Yalın Hatun. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk sekiz santimetre, göğüs çevresi yüz elli dokuz santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al dişi tay olup Sürgün Tay, Kaşemum Kara, Nergizli, Sürgün Batur, Karacabey Şahı, Mehir Abla, Şimşek İzi, Efkarlı Efe, Ayhan Bey'im ve Son Başak isimli taylarla babadan kardeştir.